Salam əziz dostlar, Məhəmmədəli Oyunda kanalından herkese salamlar. Bugün sizlerle Minecraft'ımızın nəhayət ki onuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, əvvəldə keçən bölümü özetleyelim. Keçən bölüm nə Keçən bölümdə nə eləmişik arkadaşlar? Keçən bölümdə e, avtomatik tarla eləmişdik. Yalnız e, yarım kalmış video. Tipsiz. Tipsiz. Tipsiz öldüreceğim seni, dur. Nereye gitti la o? Cadı vardı. Evet. Geçen bölümde arkadaş, aha. La Allah seni. Gel la buraya. Gel la buraya. Öleceksin lan, yaşayamayacaksın. Neyse zaten evimdeyim şu an. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi. Şimdi e, dokuzuncu bölümde otomatik tarlanı elemiştik zaten. E, ondan sonra ne yapmıştık? İşte onu yapmıştık. Ben şimdi bu bölümde size niye göstereceğim ama önce şuradan e, bir e, envanter düzeni yapalım. Şimdi redstone üzerinde ne var? Redstone kendisi var zaten. Ee, redstone torch var. Tamam. Sonra madenle ilgili şu var yanında. Şunu koyabilirim. Bir de şu. Aslında bunlardan bir on tane. Çünkü arkadaşlar bu bölümde maden ne kadar bulacağız? Ee, çünkü elmas aramaya kalkıştım. Hmm. Daha sonra şuradan üç tane de şunu alayım da. Ee, daha sonra sonra lazımsızdan gereksiz. Şurada şu var. Ee, gereksize. Şunu koy. Sonra gereksiz başka bir şey yok. Şuradan kova bölümümüze kovamızı koyalım. Ondan sonra yalnız dur şunu. Ha, şimdi. Ha dur, tarla malzemelerine de şunu koy. Çapamızı koyalım. Dur lan eve bir de Aa, onu şimdi yapamayacağız. İksir daha yok arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Ha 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 yadıma geldi, yadıma geldi. Şuradan gereksizlerden de bak yine unuttum. Ha ha yadıma geldi, yadıma geldi. Şunu koy. Ee, başka zırh bölümüne de şu derileri at gitsin. Şimdi ee, gidelim. Bu arada evinde neden bir tane crafting table var acaba? Hala bilinmiyor. Dur şurada elmam var, tamam. Elmayı. Elma da çok iyi doyurmuyor ama neyse. Şimdi şuradan crafting'imize girelim. Crafting. Evet, crafting'den şunu yap baba. Ee, sonra stick yap. Hepsini soba yap. Şimdi torch yap. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölüm bayağı bir ee, kazacağız. Yemeğimiz üç tane etimiz var aslında. Aslında maden kazacağız ya o kadar.
Bu bölümde inşallah diamond zırhı da yaparız. Bakalım burada ee, şöyle. Arkadaşlar gelin dur la, hatta beş olsun. Bir tane de senden ver. beş tane yeter herhalde. Şimdi e, madenimize gidelim. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi o muhteşem. Bu arada buranın yakında düzelteceğim. Burada şimdi dandik yaptım ama neyse. İşte arkadaşlar e, şimdi düzenimiz arkadaşlar zaten çoğu bölüm abi. Bak oldu mu şimdi bu? Ya oldu mu şimdi bu? Ben nereden bulayım bir tane daha? Allah Allah ya. Zaten karalıyor bir de hava. Allah Allah. La çık. La bir tane lan. La bir tane istedik ha, alt üstü. Abi yok mu? Ha sonunda bir tane verdi. Evet arkadaşlar, düzenimiz şöyle arkadaşlar. Bakın neredeydi o kırılan. Şimdi şu eti de ye abim. Orada da mı yok bir tane Allah'ım. Ha bak da bu da fake'ine geldi. Şimdi kaç tane? Oo, üç tanesi yok. İki tane daha lazım olacak. Tavuk. Neyse gidelim yatalım da hmm, sonra geri döneriz buraya. Şimdi <clears throat> arkadaşlar yakında e, istediğiniz modlar varsa söyleyin. Yani o modları yüklerim ama tabii ki de şöyle kahraman modu yüklemeyeceğim. Çünkü istemiyorum. Evet, doyduğunuz gibi istemiyorum. Doyduğunuz gibi <laughs> dedim, bir de saçtım. Şimdi acaba var mı bizde? Bir de o var. Yok. Neden yok bilmiyorum. Şimdi şuradan şuna lazımsa koy gitsin. Abi yalnız neden ya? Oraya bir şey, oranı yaxşı yemek lazım. Şimdi evet oranı düzelttirik mi bilmiyorum. Şimdi hadi gelmedin, tamam. Tamam geldi, harika babam. Diyeyim ki abi maden kazacağız bölümde ama kazabilirsek eğer, çünkü kazamadık geldiğimizden beri.
Tamam. Şu boşluğu da kapatayım. Başla varsa tat elemeyeceğim. Şunu da koy. Tamam ya, yetişirler bize. Tamam, önce bir maden aktaralım özümüze. Bakalım. Zaten bura maden dolu. Şimdi şuradan elimize torcumuz kırk tane varmış maşallah. Evet, demirimiz falan yok arkadaşlar. Tamam, kömürü bulduk arkadaşlar. Şimdi şundan ee, kazalım. Demir diyorum ya, kömürü bulduk. Oo, bayağı bir kömür var burada. Bu arada ben niye bundan kazıyorum ya? Heh, tamam. Diğeri varmış lan zaten yanımda. Zaten kömür şimdilik ihtiyacımız yok ya. Şöyle yirmi üç, hatta iki tane daha da alayım da yeter. Asıl önemli olanlar şey. Demir. Evet, demir bulduk, harika. Oh. <clears throat> Oo, çokmuş burada. Şimdi arkadaşlar bugün aslında erkenden çekmeye düşünürdüm videomu ama e, vaktim olmadı bir türlü, o yüzden vaktinde de çekemedim. Yani bugün bu videoyu e, şu an saat altı mı ne öyle çekiyorum ama e, bilmiyorum yani. Şimdi ben niye oraya koydum ya? Ha, şurada da varmış. Oğlum ben niye onları görmedim lan? Neyse şunları al. Tamam, on bir tane oldu şimdi. Şimdi Şimdi zaten oradan geldi. Şöyle bir gidelim. Allah. Yürü git. Patala. Şimdi şöyle değil de şöyle. Acaba hmm. Dur şu demirleri alayım bari. Evet yeme. Taşı yiyeceği diye boş boşuna.
Şöyle şuradan değmeden. Şimdi arkadaşlar bizim e, yeni maden bulma yöntemimiz vardı. Onu yapalım bir yine. E, şöyle gidelim. Yine şu yöntemi kullanarak kendimiz bir şuradan e, yol açalım. Danışma oç. Bu arada ben buraya boş boşuna bunu koydum. Geri kaçarsak. Tamam, ilk önce bir derinlere falan gidelim. <clears throat> Sonra da şuradan inelim. Evet arkadaşlar, daha çok yüksekteyiz biz. Hmm, şimdi. Daha otuz ikideyiz be. Hadi babam. Hadi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar istediğiniz oyun varsa kesinlikle yazmayı, yorumlarda yazarsanız. Bu arada arkadaşlar kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Ee, Get on the dance floor. Bu güzel, bu güzel. Bu kazmanın da işi bitecek ha. yirmi beş de. yirmi beşte diamond olmayacağı için şöyle kullanmak istemiyorum aslında. Oo, demir buldum bəxtimizə. Hazırlayıp yolumuzun üstü. Dördü dördü nesi olabilir? Neyse şunları alalım. Dım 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 dım. Şimdi nerede la bu? Ha. Hadi bakalım yavrum. İki bir tane daha yaz, yapmış kazma, üstelik de elmas. <laughs> Bu arada bizim mahalledeki ve maşınlar drift edilir. Tamam, yirmi birinci kata geldik. Ee, tamam. Kazmanın işi, bit işi bitti bitecek ha. İşi bitecek.
Ha, kömür. Tamam. Kömür gerçi yolumuz üstü ya, o yüzden alabiliriz. Ben niye bunu alıyorum ki? on altıncı. on altılarda e, dediğim gibi olmayacağını biliyoruz. Ha, flint geldi. Oo, kırıldı. Şimdi bakalım kazmamız iyi varmış daha. Aslında bu kazma yetmeyebilir ha bize, biliyor musun? Şimdi ee, bir dakika arkadaşlar, şöyle bir kazalım şuralar. Şuralarda işte olabilir. Şuralar şimdi kazmaya başlayabiliriz. Neyse şöyle kaza kaza gidelim işte. <clears throat> Bu arada sesim ne oldu ya? Heh, kendime geldim. Şöyle gidelim. Yardıralım. Şimdi şuradan bir şöyle bakalım. Sesler falan var. Bir şey yok. Şuna da ne işe yarıyor bilmiyorum he. Şimdi şunları alalım. Bu arada demirimiz olmuş. Da birazcık daha demir olsaydı keşke golem falan yapardık. Aslında golem bu bölümde mi yapsam? Neyse şöyle kaza kaza gidelim. Hem acaba bir kat daha mı düşsem şöyle? Şöyle tamam. Bir kat daha hadi. Hadi yediye düşelim. yedide zaten çıkması lazım. Evet. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar.
Şimdi. Hadi. Abi böyle mi şans olmaz ya? Ya bir tane ya. Elmas istiyorum ya alt tarafı. Allah bismillah. Kaç lan. Kaç. Abi. Vallahi son anda kurtuldum he. Tamam kapattık mı? Oh. Kurtulduk. Dar. Hayır be. Kapattım seni. Gelemezsin buraya. Allah geliyor. Geliyor. Get on that has fun. O zaman ne yapalım biliyor musun? Dur. Dur bizde kürek şöyle var, tamam. Biraz da şöyle gidelim değil mi? Şimdi. Abi yaz ne kaç zamandır kazıyoruz, bir şey bulamadık ha da. Tamam. Şöyle elmas kazmamızla hatta. O yalnız biraz yemek yiyelim. Bayağı da karanlık. Evet, et de, et de taşı devirem. Devirem ne de dövürüm. Şimdi. Şimdi şu kazmayla şuralarda alalım. Harika. Renk de çıktı. O harika. Yine harika. Şimdi şunu kaz. Hadi be. Şunlardan nefret ederim he. Hadi be, torcum bitti. Gerçi daha tazesini eləyə bilər ya. Hadi be, diamond bul be. Diamond bulamadık mı kocam lan bu bölümün adı ben. Evet, son torch. Ay, kaç tane gitti lan torcum. Torcum gitti benim kaç tane.
Hadi be, bulamadık ya. Evet, eve boş gideceğiz. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Aha. Redstone bulduk, alalım. Ha, sadece bu kadar mı? Ha, tam şurada da varmış. Ya şu kadar çıkmamış. Kazalım buranı. Bakalım üstüne var mı? Evet arkadaşlar. Ee, şimdi. Her şey görmüyor ha. Abi tabi bulursak dişimi kıracağım he. Kömür mömür buluyorum hep. Ah, su geldi. İyi tamam. Abi adam bak zaten on dokuz dakikadır arıyoruz ve bulamıyoruz re adam ya. Böyle bir şey olabilir mi? Kafayı yiyeceğim ya. E yine su geldi. Oğlum sen gibi suyum ben artık. Ee. Aa demir bulduk hani. Neyse en azından o kadar da kötü değil lan. Demir bulduk en azından. Demir de kötü bir şey değil yani sonuçta lazım. Şöyle şuradan kapat lan. Abi ya. La şu su git. Zaten hiç şu an. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar kaç bölümdür artık şey olmuyor. Donmuyor oyun. Ee, çok harika oldu yani, bu da güzel bir haber. Oyun artık e, çok güzel olmaya başladı. Demir bulduk. Şu demirleri alalım. Bak ya o kadar demirimiz olacak ki. Sonra almayacağız onları. Abi ölecektim ya. Geri git. Bu arada arkadaşlar bugün Granny Smith videosu da gelecek. Hiç anlatamayın. Şimdi onlar orada yalnız yine düşecekler.
Bir tane almak lazım. Şimdi şöyle alalım. O yine demir. Değil mi yalnız? O mesela göre e, kömürler galiba biraz aynı ama sadece biraz daha derine gitmeniz lazım. E, yani kömürü alatıkta da tapabilirsiniz yani. Abi şimdi insan diamond bulmaz ya. Diamond aramaya çıktım ya alt üstü. Bir diamond istiyorum. Ya bir diamond ya. Şimdi ee, şöyle gidelim. Bulacak mıyız ya? Bir de o var. Şimdi arkadaşlar şuraya bir meşale koyalım. Ee, şöyle gidelim. Yoktur. Ee, şuradan arkadaşlar. Şöyle. Ya şunlar beni artık deli etmeye başladı he. Ne kadar çok bulduk şunlardan. Abi çok oldu. Arkadaşlar ben buraları bir temizli böyle mi gelsin? Oğlum ben zaten şu önümü senin silsem yeterliydi lan, ben niye öyle yapıyorum? Kürek de bitecek birazdan lan. Hadi. La bir tane diamond lan, bir tane. İki tane de istemiyorum lütfen, bir tane. Ay seni. Abi bu ne ya? Aha. Vallahi diamond. Abi vallahi diamond. Vallahi diamond. Ama bir tane. Ya bir tane diamond çıktı ya. Of of. Neyse buna da şükür en azından değil mi? Naşükürlü elememek lazım. Neyse onu atarız eve. on iki on üç tane olur. Neyse. Yani birazcık daha şöyle gitsem acaba bulur muyum? Bulur muyum bulmaz mıyım? Onu bir söyleyeyim bakalım.
Şöyle. Ha, şurada redstone bulduk. Abi hiç ümitsizim ya. Şu redstone'dan bir ümitliyim. İnşallah ondan çıkar. Aha. Vallahi diamond. Uuu, diamond bulduk. Sonunda be. Acaba şurada da var mıdır? Aha vallahi var. Bir damar daha bulduk. Harika. Alalım alalım. Oo.